Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Keri. Yepyeni video başladım arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Uzun zaman sonra arkadaşlar video çekiyorum. Aslında e, daha e, neden bir ara vardı arkadaşlar? R D R e, kardeşimle Red Dead Redemption'ı çektik arkadaşlar. Onun editlemesi falan var. E, umarım video izlerken beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zaman sonra Clash Royale oynayacağım. Clash Royale kardeşim oynuyor diye bir yani biraz bir süre oynadım yani aslında çok. Birazcık oynadım. Şöyle bir deste yapalım hemen. Ona bir tane deste, şunları bir çıkaralım arkadaşlar. Hemen hızlıca bir deste yapalım. Birkaç maç hemen arkadaşlar. Like atarsanız e, hoşunuza giderse daha fazla Clash Royale videoları gelebilir arkadaşlar. E, hemen şöyle bir kart yapmamız lazım. Bu evrimli mi oluyor? Yo. Bir dakika. Hemen çıkar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım video izlerken yorum yazmayı unutmayın kesinlikle. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Yaramaz seçeceğim. Yaramaz bence güzel. Pekka'nın seviyesi yüksekmiş. Pekka seçelim. Bunu da mı seçsem? Tamam. İskelet ordusunu yükseltelim arkadaşlar. İskelet ordusu işe yarar mı bilmiyorum bu seviyelerde ama. Seç. Bunu seç. Ne seçtik şimdi? Kule seçmemiz lazım. Kule seçeceğiz. Test seçelim. Testa seçelim. Evrimi varmış. Şöyle şuraya koyalım. Ondan sonra ne seçebiliriz başka? Şu elektrik şeyini seçeceğim. Bir iksirlik elektrik şeyi var mı bende? Bakalım, yok galiba. Nasıl yok ya? Bir iksirlik elektrik, bir dakika. İşte bulamadım. Bir dakika dur. Hemen hızlıca bir bakalım. Neyse göremedim. Yara ejderha falan seçmemiz lazım. Seçelim bunu. Kulemiz var mıydı? Tomruk seçelim bir de. Şimdi arkadaşlar böyle rastgele bir şey yaptım. Umarım yenilmeyiz. üç nokta dokuz aslında iksir yüksek oldu biraz. Ne yapalım? Şunu ben bir çıkarayım. Yerine şöyle ucuz bir şey almamız lazım. Yarasalar alalım yerine. Çok kötü bir şey oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bakalım arkadaşlar, şöyle rastgele bir deste yaptık. beş maç oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ya da beş maç olmayabilir. Neyse. Umarım videodaki beğenirsiniz. Karşıya bir tane domuzlu adam geldi. Bol şans diyelim mi? Diyelim arkadaşlar hemen. Nasıl başlayacağız? Devle başladı. Şöyle at şunu. Dev mi oynuyor? Niye dev oynuyor? Garip geldi birazcık. Ama çok erken attık koç birincisini ya. İşte adamların kulesine gidecek. Bu sıkıntı olacak. Balon, balonu şunu, şunlar durdurabilir diye düşünüyorum.
Evet, durduruyor. Şuradan adam bu arada kötü bir adam geldi nedense bilmiyorum. Şuradan eskiye doğru hızla saldırsak bir garip bir şey denesek mi acaba? Adam şeyini de attı. O devi aldık mı orayı alırız. Kuleyi alır mı? İskelet attı. Güzel iskelet attı. Orayı kule alır herhalde o şeyleri, minyonları. Pekka'mız da geldi. Pekka'yı hemen göndermesem, göndersem biraz beklesem mi? Şunun evrimin üstüne yatalım şuraya. Arkadaşlar şöyle ortalığı. Şöyle at. Devle başladı gene. Oo, minyon sürüsü de var. Minyon sürüsünü nasıl engelleyeceğiz? Aslında yavru ejderhayla çok güzel bir şekilde engelleyebiliriz bence. Hadi yavru ejderha gel. Tamam. Buz attı. Buz etkilemedi. Tamam, güzel. Şöyle bir de yaramaz atalım mı? Tamam. Yan tarafa da koç binicisi atsam. Sağ kuleye de. Sağ kuleyi de alabiliriz. Hadi. Güzel güzel. Orada Pekka orayı komple yok eder diye düşünüyorum. Hemen buradan da koç binicisi yolladım. Aa, çok güzel bir taktik yaptı. Kuleye vurmasını. Hadi vur şunu vur. Ah be. Çok kötü attık tomruğu. Kuleye yetişemeyecek. Ama sağ, sol kule, ay sağ kuleyi aldık en azından arkadaşlar. Bir Pekka'mız daha geldi. Yarasalar yine bunu eritir. Kuleyi alamadı, güzel. Şöyle eskiye doğru atacağım. Adamın dikkatini buraya çekeceğim. Ayağından saldırmaya çalışacağım. Çok fazla işe yaramadı ama yapacak bir şey yok. Şuraya bir yavru ejderha korusun diye ve sağ, sol kuleyi aldı. Adam çok kötü oynuyor lan. Niye böyle denk geldi bilmiyorum. Evrimimiz de döndü ama o kuleyi alsaydık iyiydi. Şuraya bir evrimli Tesla atalım. Bir de iskelet ordusu. Şöyle yardıma. O aldı. Pekka aldı kuleyi. Helal olsun Pekka sana. Çok güzel. İyi oyuncu desek mi şöyle? Şöyle yapalım. Horoz gönderelim. Biraz siniri bozulsun arkadaşlar. Ama bir maç niye beş dakika sürdü ya? O zaman biraz daha hızlandırmak için iki maç daha yaparız. Bitiririz. Bilmiyorum. Rakip çok kötüydü. O yüzden yendik bence. Bence değil, sabah kesin o yüzden. Normalde iyi oyuncular geliyor bu sefer. Bilmiyorum. Bol şans diyelim, onu mu beklesek? Neymiş? Tren Goblin. Tren Goblin. Ay, iyi oyuncu demişim. <laughs> Pardon adam, adam. Lan dur, bol şans de. Teşekkürler diyelim de başlayalım. Ha, bizim başlayacak kartımız yok ki. Yere salarla mı başlayacağız? Şuraya Pekka atalım bari. Çok bekledik. Arkadan bir de yavru ejder atalım. Şuna yaramaz.
İskelet ordusu bir şey yapamaz burada. Ay fıçı. Tomruk lan, ne fıçısı ya. Adını bulamadım. Tamam hadi hadi gitsin birazcık kuleye. Biraz vurursak iyi olur. Biraz iyi olmadı. Koç binicisini de basarsak belki vurabiliriz birazcık. Basmasaydık iyiydi. Basmasaydık iyiydi. İksirimiz sıfırlandı şu an. Biraz vurur orada. Hatta bayağı vuracak. Çok güzel. Çok güzel. Güzel vurduk. Tesla'yı atabilirim. Atacağı karta göre. Ama onu engelleyecek kartım yok hiç. Şu anlık yok yani. Bir atak oluştursam mı orada? Oluşturabiliriz belki. Büyücü attı. Abi ya büyücü çok, evrimi de çok gıcık ya. Çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Bunu ben nasıl engelleyeceğim? Bir pek katıp atağa kalkmaya çalışsak mı acaba? Şuradan da şunu. Tomruk da hazır tutalım. Bakalım. Saçma bir atak olacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunu da attık. Hadi Pekka sen vurursun bir kuleye. Yetişirse koç binicisi de atabiliriz. Bir tane daha vursan çok iyi. Sıkıntı yok. Bayağı vurduk ama bize hasar almışız çok. Şöyle atalım. Koç binicisiyle çıkacağım şöyle hızlıca. Çok güzel. Soldan bisiklet ordusu bassak, dikkatli atsak olur mu? Vur birazcık daha vursan alıyorsun kuleyi. Çok güzel. Güzel vurduk. İskelet ordusu engelledi orada. Yarasalar atalım bari. Biraz daha geri atsaydık iyiydi. Bir Pekka ile bir daha çıkarsam bir şey yapabileceğini, yapabileceğini sanmıyorum. Ama onu engelleyecek kartımız yok. Şunu atalım. Koç binicisi atsaydık çok iyiydi. Hemen bir koç binicisiyle kuleyi almamız lazım. Acele etmek. Al onu, al onu. Hadi yavru ejder. Yavru ejderim onu alsın. Ya çok çok kötü attık lan. Şöyle şunu atalım. Dikkat atsın. Yavru ejder. Yaramaz. Hayır, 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 hayır. Kule gitti. Gitti kule ya. Abi çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Destekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir maçta oynayalım, o zaman videoyu bitirelim. Çok da uzatmanın bir alemi yok. Umarım videoyu izlerken eğleniyorsunuzdur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan rica ediyorum. Daha çok video atmak istiyorum. Daha çok video çekmek istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bilgisayardan çok video çekmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Ark olur. Çok saçma bir kart attım orada. Aslında atmasam iyidir de Tesla. Neyse evrimi döner. Bir ben de şöyle bir atak denesem mi acaba?
Bekliyorum onu. İskelet ordusu biraz sinir bozdu. Evet. Şövalye geliyor. Şövalye her türlü alt ederiz. Şöyle bir yaramaz atabiliriz. İskelet ordusunu atmaya hiç gerek yok zaten. Pekka geliyor. Şurada şunu atarsak orayı rahat eritiriz diye düşünüyorum diyecektim. Kule gidecek ya. <laughs> Çok kötü bir hamle yaptık. Yarasalar hemen hızlıca indirsin onu bir tane vuruş yaptırmadan. Güzel. Hadi yarasalar alın şunu. Bir iskelet ordusuyla destek. İskelet ordusu yavru ejderhaya vurmazlarsa iyidir. Kule. Tamam, güzel güzel, çok vuracağız orada. Bayağı vuracağız. Ah. O biraz kötü oldu ama olsun. Güzel çevirdik bence. Bir sürü birazcık. Evet arkadaşlar biraz çok fazla bilmiyorum orada ama iyi oyuncular geldiği zaman yeniliyordum. Şu an nedense iyi oynuyorum elhamdülillah. Bismillah demeyi unuttuk başlarken ama. Witch Cat Naruto. Pekka atarak bir atak hazırlığında bulunabilir miyiz? Şöyle önden de şunu. Adamın test şeyi de var. Tesla'sı da var. O da biraz sıkıntı olacak bize. Pekka'ya mı atacak? Şunu tomruğu atalım. Keşke daha erken atabilseydim. Aa, vuracak galiba kuleye Pek e, Pekka. Hadi Pekka sen alırsın onu. Çok güzel. Çok iyisin bir Pekka. Pekka, Pekka. Çok iyisin be Pep, aldı kuleyi. Aldı kuleyi. Sağdan bir atak yapabiliriz. Sağdan ani bir atak yapabiliriz. Sola da destek verebiliriz. Çok güzel. Enfes oldu şu an. Kule direkt Pekka'ya odaklanmadı. Pekka iki vurdu. Bir tane daha vursan çok iyiydi. Bu arada bu domuz binicisi gelmiş buraya. Gitme kule, vurma. Vurdu. Aa, vuramadı. Şimdi kuleyi çok fena korumamız lazım. Direkt kuleyi oynamaya karar verdi adam. Ani bir atakla yok edeceğiz onu inşallah. Allah'ın izniyle. Şöyle bir tomruğu hazır attı erkenden ama olmadı. Çok güzel. Efsane oldu şu an. Efsane, aldık kuleyi galiba. Aldık. Çok iyisin be. Çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Pekka'yı bir daha beklesem mi? Bir de koç binisiyle direkt bastıralım ya. İyi oyundu diyelim mi şöyle? O kuleyi aldık mı? Aldık. Güzel. İyi oyundu arkadaşlar. Umarım videoyu eğlenmişsiniz. Alsanıza kuleyi oğlum. Tam videoyu izlerken beğenmişsinizdir diyorum. Ben burada her türlü kazandık da bir şu tacı zorlayabilirdik. İyi oyundu. Şöyle bir dalga geçelim. Umarım videoyu eğlenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Brawl Stars videosu da çekebilirim. Şu an yüklü değil arkadaşlar. Gerçekten yüklü değil. beş altı aydır, bir senedir, iki senedir oynamıyorum oyunu. Yeni karakterleri falan da bilmiyorum. İsterseniz Brawl Stars oynayabiliriz. Görevler de verebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyun videoları varsa mobil olur, bilgisayar olur. Ben de varsa hemen çekmeye çalışırım arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Yorumlarınız çok çok önemli. Görüşmek üzere. Bay bay.